Türkiye'nin son yıllarda en başarılı oyuncularından biri olarak gösterilen Kızılcık Şerbeti dizisinin doğası Sıla Türkoğlu, rol arkadaşı Doğukan Güngör hakkında çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Türkoğlu set arkasında yaşananlar hakkında merak edilenlere yanıt verdi. İşte güzel oyuncudan gelen o açıklamalar. Çocukluktan beri oyunculuk aşkıyla mesleğe başlayan Türkoğlu, Kızılcık Şerbeti dizisindeki partneri Doğukan ile anlaşamadığı noktaların çok nadir olduğunu söyledi. İkimiz de işimize pozitif bakmaya çalışıyoruz. Doğukan düştüğü anda ben onu kaldırmaya çalışıyorum. Enerjisini yükseltmeye çalışıyorum. Aynı şekilde Doğukan da bana yapıyor. Birbirimize destek olarak güzel bir iş ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ama dürüst olmam gerekiyorsa genellikle ben ona destek oluyorum diye Türkoğlu sözlerine devam etti. Senaryoda hakim olduğum bir konuysa ve karşımdaki hakim değilse neden öyle yapıyorsun, şunu yapman gerekirdi şeklinde karşımdakine karışabiliyoruz maalesef. O noktalarda bir tık belki anlaşamadığımız oluyor. Türkoğlu sözlerine böyle devam etti. Doğukan ile set ortamımız huzurlu, mutlu, aile ortamı gibi aslında. Çünkü ikimiz de ailelerimizden çok birbirimizi görüyoruz. Birbirimize kızsak da, atışsak da 2 dakikadan sonra tekrardan mutlu mesut yolumuza devam ediyoruz. Doğukan'ın gerçek hayatta en sevdiğim tarafı onun da benim gibi çocukları ve hayvanları sevmesi ve onlara destek çıkmasını diyebilirim. Mertliği ve dürüstlüğü benim ona hayran olmamı sağlıyor. İyi ki onunla Kızılcık Şerbeti dizisinde başrolleri paylaşıyoruz. Oyunculuk kariyerimde bana oldukça katkıda bulundu. Bir senede ondan çok şey öğrendim. Aşka gelecek olursak, aşıkken kendimi çok seviyorum. Karşımdakine de neyse öyle davranıyorum. İçimden ne geliyorsa onu söylüyorum. Aslında aşk, sevgi bunlar beni mutlu eden şeyler ve beni güzelleştiren şeyler. O yüzden güzel bir duygu. Aşk insanıyım, evet, ama belki işime aşığım, belki de bir insana aşığım. O tarz bir aşk benimkisi diye sözlerini tamamladı güzel oyuncu. Halil İbrahim Ceyhan ile tamamen ayrılan Türkoğlu, Doğukan ile ciddi bir ilişkisi olduğunu açıklamaktan kaçınsa da ikilinin aşklarını itiraf etmeleri an meselesi. Peki sizler Doğukan ile Sıla Türkoğlu'nu birbirine uyumlu buluyor musunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.